Ortamın gerginleştiğini gören polis ekipleri barın önüne gelerek güvenlik önlemi aldılar. Ancak barın içinde bulunan İngiliz taraftarların bir kısmının dışarı çıkması üzerine gerginleşen ortamda her iki takım taraftarı birbirine girdi. Polisin müdahalesinin yetersiz kalması sonucu taraftarlar kıyasıya kavga etti. Bu arada bazı taraftarlar yüzlerine aldıkları darbelerle yaralanarak kanlar içinde kaldı. Danimarka polisi barın önünü tamamen ablukaya alarak kavganın daha da büyümesini önlemeye çalıştı.
Şimdi ama işte oraya vuruyorlar. Hıncal, işin kötüsü o. Bir sokak var böyle İngiliz publarının olduğu ki bizim otelde onu 50 metre kenarda bir Frederick Otel diye bir otel. Yani zaten şunun biraz daha ilerisinde bizim otel.
Görüntüyü de izleyebilirsiniz bu arada.
Ve böyle bir şey olamaz Hıncal.
Evet.
Yani iki grup geliyorsun böyle. Önce bu içeriden içki içenlere bir bağırma çağırma, işte en büyük Galatasaray, belki başlarında bir ikileri var. Aa, içeriden bir dolu şişeler.
Evet.
Vay, dolu şişe mi geliyor? O dolu şişe yere boş düşüyor. O boş şişeler için yani tam bir dediğin gibi belirli yerlerde ama tam bir
Evet, belli.